Mermak CNC Market'ten hepinize merhabalar. Bugün AKZ kart, invertör sürücü ve spindle motorunun bağlantısını, ardından Mach3 programında nasıl çalıştırılacağını göstereceğim. İlk aşamada kartımıza 24 volt güç kaynağımızdan sadece eksi voltaj veriyoruz. Sonrasında ise invertör sürücümüzü kartımıza bağlıyoruz. Output 1 çıkışından çıkıp invertör sürücümüzde DI1 girişine giriyoruz. Ardından kartımızın üzerine yazan PWM girişinden çıkıp invertörümüzde AI1 ucuna giriyoruz. Sonrasında ise kartımızın üzerindeki GND çıkışından çıkıp invertörümüzde 0 volt yazan yere giriyoruz. Sonrasında ise 24 volt ve DIC arasını şöntliyoruz. Sonraki aşamada spindle motorumuzu invertör sürücümüze bağlamak. Motor kablolarını UVW olarak sırası bir şekilde giriyoruz. Sonrasında ise spindle motorumuzda da UVW olarak aynı sırayla giriyoruz. Ben motorun montajını daha önce yapmıştım. Sonraki aşamada motorumuzun özelliklerine göre parametreleri giriyoruz. M ve ok tuşuna aynı anda bastığımız zaman el işareti çıkar. El işareti çıktığı zaman M tuşuna basarak parametrelere ulaşmaktayız. Her motora göre ayrı parametreler vardır. Motorun özelliklerine göre parametreler değişmektedir. Bu bizim motorumuz kaç voltaj ile çalıştığını gösterir. Bu ise bizim motorumuzun amperi. Bu kaç kV olduğunu gösterir.
Hertz değerimizi giriyoruz. Bu bizim motorumuzun deviri. 1900'ü 2 yaptığımız zaman girdiğimiz parametreleri kaydeder.
Yeşile bastığımız zaman kaydetme işlemi başlamıştır. Parametrelerimizi girdik. İnvertörümüz kaydedildi. Son olarak motorumuzun çalışmasına geldik. Motorumuz invertör üzerinden manuel olarak da çalışabilmekte. M ve ok tuşlarını aynı anda bastığımız zaman el işareti çıkar. O çıkınca yeşil tuşa bastığımız zaman motorumuz çalışır. Kırmızıya bastığımız zaman da durmakta. El işaretinden çıkarıp Mach3 programından çalıştırma göstereyim. Spindle Speed kısmına RPM hızını girdikten sonra F5'e bastığımız zaman motorumuz gene çalışır duruma gelir. Gene aynı F5'e bastığımız zaman motorumuz durmakta. Mermak CNC Marketi'nden bugünlük bu kadar. Diğer sürücü, kart ve spindle motor çeşitlerimiz için Mermak CNC online sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Mermak CNC iyi günler diler.